Dostlar, bugün çok büyük büyük bir olayın şokunu yaşıyoruz. Kemal Kılıçdaroğlu, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu bir basın toplantısı yaptı. Bütün televizyon kameraları, radyoların temsilcileri, gazeteciler, dergiciler, internet sitelerinin yöneticileri hepsi orada. Kılıçdaroğlu çok önemli bir açıklama yapacağını söylemişti. Ve işte bütün milleti şok eden Kılıçdaroğlu'nun açıklamalarından satır başları. Efendim, Kılıçdaroğlu diyor ki, bugüne kadar yaptıklarımın hepsini çöpe atıyorum. İlk önce kendisine vaktiyle çok ağır hakaretler ettiğim ve ödediğim tazminatlarla adeta bir CHP'nin seçim kampanyasını yöneteceğim o kadar büyük paralar tazminata mahkum olduğum Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan özür diliyorum. Bana yakışmayan sözler söyledim ona. Anasına, babasına, soyuna, sopuna, sülalesine. Bundan son derece muzdaribim. Efendim, daha bu sözleri söyleyince bütün millet, gazeteciler hepsi şoktalar. Kılıçdaroğlu'nun başına saksı mı düştü acaba? Ne oluyoruz diye. Arkasından nefs muhasebesi. Diyor ki ben bugüne kadar muhalefet deyince Recep Tayyip Erdoğan'ın yaptığı her iş, iyi işe saldırmak olarak gördüm. Yaptığı her iyi işe kötü dedim. Öyle ki Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan mecliste kalkıp Sayın Kılıçdaroğlu çok asaletli, çok dürüst, çok iyi bir siyasetçidir dese adeta yerimden fırlayıp hayır yalan söylüyor diyecek noktadaydım. Şimdi düşünüyorum, çok büyük bir yanlışın içindeymişim. Efendim, bunun yanında başka şeyler de söylüyor. Ne diyor? Diyor ki partimizden bugüne kadar benim cendereme dayanamayıp ayrılan Anadolu Partisi 1915'lerde, 16'larda, 2014-15'lerde Anadolu Partisi vardı. Emine Ülker Tarhan. Emine Ülker Tarhan'ı, Yenilik Partisi Genel Başkanı Ardahan Milletvekilimiz Öztürk Yılmaz'ı, efendim Şişli eski Belediye Başkanımız Mustafa Sarıgül'ün Türkiye Değişim Hareketi Partisi'ni, İşte Muharrem İnce'nin Memleket Hareketi Partisi'ni, yani ben partide değişik sesleri bir zenginlik olarak algılayacağım ama onların hepsini boğmaya çalıştım. Bunların hepsini tekrar partiye davet ediyorum. Lütfen partilerini feshedip gelsinler. Burada bir er meydanında siyasi bir ama CHP'ye ve millete hizmet için siyasi bir yarışın içerisinde olalım. Asla kavga olmasın. Efendim onun yanında başka başka daha orijinal şeyler söylüyor ki Sayın Kılıçdaroğlu, bütün millet nefeslerini tutmuş, Türkiye'de internet sitelerinde milyonlarca tıklanıyor. Efendim mesela Millet İttifakı'ndan PKK'nın uzantısı HDP'yi çıkaracağını söylüyor ve bizim askerimize, polisimize kurşun sıkanlarla asla ilişkimiz olamaz diyor. Ve HDP'lilerin bak sizi destekleriz ama hatırlıyorsunuz, bizim sayemizde İstanbul Belediyesi'ni alacaksınız. Bizim payımızı unutmayın mealindeki sözlerini de hatırlatarak biz sizden gelecek hiçbir şeyi istemiyoruz. Bundan sonra sizinle hiçbir gönül bağımız kalmamıştır diyor ve bu sözleri gerçekten Türkiye'de adeta 17 Ağustos depreminde olduğu gibi 7 onda 9 değil 9 onda 9 şiddetinde bir deprem meydana getirdi. Efendim diyor ki biz bugüne kadar halkı ikna etmek yerine, iktidara gelmek için halkı ikna etmek yerine Türkiye'nin düşmanlığını isteyen, Türkiye'nin önlerinde diz çökmesini isteyen batılı ülkelerle işbirliği yaptık. Onlardan medet umduk. Evet, Kılıçdaroğlu söylüyor bunları. Dostlar, doğrusu hepimizde müthiş bir şaşkınlık, aynı zamanda bir sevinç. Mesela diyor ki Battal İlgezdi, belediye başkanı, CHP'li belediye başkanı demişti ki meyhanelerde rahat içiyorsanız bizim sayemizde içiyorsunuz. Kılıçdaroğlu Battal İlgezdi'yi kesin ihraç talebiyle partiden uzaklaştıracağını söylüyor. Diyor ki içki bütün kötülüklerin anasıdır. Biz bundan sonra hiçbir zaman içkinin savunucusu olmayacağız.
İçkinin savunucusu olmayacağız. Partideki taciz ve tecavüz olayları üzerine de diyor ki partimizde taciz ve tecavüzlerle gündeme gelen herkesi partiden uzaklaştıracağız. Tertemiz anamızın ak sütü gibi bir Cumhuriyet Halk Partisi olacak. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Şaşırdınız değil mi? Tabii şaşırırsınız. Çünkü bugün Nisan 1 efendim.